Merhaba çocuklar. İskarpin Amca metnini güzel bir fon müziği eşliğinde okuyup etkinliklerini yapalım. Siz de bana eşlik edin, olur mu? Hadi başlayalım. İskarpin Amca. İskarpin Amca küçük bir mahallede, küçücük bir dükkanda eskimiş ayakkabıları onarır, ölçü üzerine ayakkabılar yapardı. kırk yıllık çekici elinde bütün gün çalışır dururdu. Ancak zamanla istek üzerine iş yapan küçük ayakkabı mağazalarının yerini fabrikalarda üretilmiş hazır ayakkabılar satan büyük mağazalar almıştı. Böylece İskarpin amcanın dükkanına uğrayanların sayısı giderek azaldı. Kapının üzerindeki çıngırağın çın çın öten sesi duyulmaz oldu. Derken kırk yıllık çekiç de sustu. İskarpin amca zamanını gazete ve dergi okuyup leblebi yiyerek eski günleri düşünerek geçirir olmuştu. Bir gün gazetede kişiye özel tasarım başlıklı bir yazı okudu ve işte buldum diye bağırdı. Hemen tezgahının başına geçip ayakkabılara ve botlara yeni tasarımlar uygulamaya başladı. İsme göre ayakkabılar, botlar yaptı. Gül Hanım için, Ebru Hanım için, Lale Hanım için, İnci Hanım için, Oya Hanım için. Pul biriktirmeye meraklı olanları bile unutmadı ve de düğme biriktirmeye meraklı olanları. Gereksinime göre ayakkabılar da yapmaya başladı. Buluşmalarına ve işlerine geciken dalgınlar ve uyuşuklar için ürettiği saatli ayakkabılar kapışılıyordu. Vitrine bakıp bakıp da yeni ayakkabı almaya parası olmayanları boş göndermezdi. Kumaş parçalarından yepyeni kırk yama ayakkabılar, botlar yapıp onları özenle armağan paketine yerleştirirdi. Armağan paketine kendi el yazısıyla yazdığı bu yazıyı iliştiriyordu. Kumaş parçalarını yüreğimdeki sevgi yumağının ipiyle birbirine ekledim. Sevgi dolu günlerde kullanın, İskarpin amca. Kırk yama ayakkabıları, botları giyip de hoplaya zıplaya dükkandan uzaklaşanların arkasından bakarken İskarpin amcanın yüreğinde güller açar, sevgi yumağına dolanırdı. Mahalleliler sokaklarda yürürken ayakkabılardan öğrendikleri isimleriyle selamlaşır, birbirlerinin işini, uğraşlarını öğrenir olmuştu. Çarşıda, pazarda, duraklarda, otobüslerde, tramvaylarda, çay bahçelerinde tanışıyor, hemen kaynaşıyor, sohbete dalıyorlardı. İskarpin amca sokaklarda unutulmaya yüz tutmuş bu sohbetlerin canlılığını her görüşünde mutluluktan uçuyor, tüm yorgunluğunu unutuyordu. İskarpin amca yaptığı tasarımlardan bir de sokak sergisi açtı. Mahallenin en gri, en bulanık yerine dev cicili bicili ayakkabılar yerleştirdi. Bu yepyeni, birbirinden ilginç ayakkabıları görerek evlerine, işlerine gidenler hiç sıkılmadılar. Gözde Kaya Beyoğlu kısaltılmıştır. Metni okuduğumuza göre etkinliklerine geçebiliriz.
Birinci etkinlik. Resimlerle sözcükleri oklar yardımıyla eşleştiriniz. Çıngırak, kırk yama, bot, iskarpin, fabrika, tramvay, çekiç, düğme. Şimdi bunları eşleştirelim. Eşleştirme işleminden sonra bir kelimenin dışarıda kaldığını gördük. O da düğme. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. İskarpin amcanın işi neymiş? İskarpin amcanın işi ayakkabıcıymış. İkinci soru. İskarpin amca mesleğini kaç yıldır yapıyormuş? İskarpin amca mesleğini kırk yıldır yapıyormuş. Üçüncü soru. İskarpin amcanın işleri neden eskisi kadar iyi değilmiş? Çünkü el yapımı ayakkabıların yerini fabrikalarda üretilmiş büyük ayakkabı mağazaları aldığı için. Dördüncü soru. İskarpin amcanın bulduğu yeni fikir neymiş? İskarpin amcanın bulduğu yeni fikir kişiye özel tasarım ayakkabıları yapmakmış. Beşinci soru. Yeni fikir sayesinde İskarpin amcanın işlerinde nasıl bir değişiklik olmuş? Ürettiği ayakkabılara herkes ilgi duymuş ve tekrar ayakkabılarını satmaya başlamış. Altıncı soru. İskarpin amcanın yeni tasarım ayakkabıları halkın davranışlarında ne gibi değişikliklere yol açmış? Mahalledekiler birbirlerinin ismini, ne işle uğraştıklarını öğrenmiş. Nerede karşılaşırlarsa hemen kaynaşıp sohbet etmeye başlamışlar bu ayakkabılar sayesinde. Ve son sorumuz. İskarpin amca yeni tasarım ayakkabılarından oluşan sergiyi neden mahallenin en gri yerine açmış olabilir? Buradan geçen insanlar sıkılarak geçmesinler diye rengarenk ayakkabılarını mahallenin en gri yerine açmıştır. Üçüncü etkinlik. Kendiniz için nasıl bir ayakkabı tasarlardınız? Çizip tanıtınız. Çocuklar, ben buraya örnek olarak bir ayakkabı tasarımı yaptım. Kendim matematik işlemleri, sayıları sevdiğim için sayı ayakkabısı yaptım. Bu size bir fikir verebilir. Sizler daha orijinal ayakkabılar üretebilirsiniz. Gelelim dördüncü etkinliğimize. Öyküdeki özel adları ve tür adlarını ilgili başlık altında listeleyiniz. Önce özel adları yazalım çocuklar. Başta İskarpin amca, Gül Hanım, Ebru Hanım, Lale Hanım, İnci Hanım, Oya Hanım. Bunlar özel isimlerdir. Tür adları ise o kadar çok var ki ben bunların birkaç tanesini size söyleyeceğim. Ayakkabı, gazete, dükkan, çekiç, mağaza, fabrika, kapı, çıngırak, dergi, tezgah, bot, pul, düğme, vitrin, para, paket, ev, durak, otobüs, tramvay bunlar birer tür adlarıdır. Başka tür adlarını da sizler ekleyebilirsiniz çocuklar.
Beşinci etkinlik. Para biriktirmek, tasarruflu olmak vatandaşlık görevi midir? Neden? Evet, vatandaşlık görevidir. Ülkemizin kaynaklarını daha bilinçli kullanarak kimseye haksızlık etmemiş oluruz. Ayrıca kazandığımız parayı da harcarken yarını da düşünmemiz gerekir. Harcadığımız para ülke piyasasını olumlu ve olumsuz yönde etkileyebilir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Altıncı ve son etkinliğimize geçiyoruz. Öyküde geçen bazı sözcükler aşağıda verilmiştir. Bunların eş anlamlarını bulup birer cümlede kullanınız. Ayakkabı. Çocuklar, ayakkabının eş anlamı aslında pabuçtur. Ama öyküde geçtiğini söylediği için biz burada iskarpini kullanacağız. İskarpin bir tür ayakkabı çeşididir. Yıl eş anlamı sene. Zaman eş anlamı vakit. İstek eş anlamı arzu. İsim eş anlamı ad. Gereksinim eş anlamı ihtiyaç. Vitrin eş anlamı cam mekan. Armağan eş anlamı hediye. Yüreğin ise eş anlamı kalptir. Şimdi bunları birer cümlede kullanalım. Vitrindeki kırmızı iskarpinler çok güzel duruyor. Arabamızı geçen sene aldık. Sinemaya yetişebiliriz, daha vakit var. En büyük arzum ileride iyi bir iş sahibi olmak. Benim adım Ayşe Feray Yücel. Paramızı ihtiyaçlarımız doğrultusunda harcamalıyız. Bir mağazanın cam mekanında mavi bir mont gördüm. Arkadaşıma doğum gününde bir hediye alacağım. O kadar çok heyecanlanmıştı ki neredeyse kalbi duracaktı diyoruz ve bütün etkinliklerimizi burada bitiriyoruz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.